Evet, Aras'cığım çok acıkmış. O yüzden hemen ona yumurta yapıyorum. Kendime de yulaf yapacağım. Burada 4 kaşık yulaf var. Normalde 3 kaşık da koysa daha iyi oluyor ama bana yeterli gelmedi 3. O yüzden ben 4 yapıyorum artık. Burada da biraz kırmızı biber ve biraz beyaz peyniri şöyle kızartıyorum. İçine yumurta kıracağım ve hazır. Evet, Aras kahvaltıya geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ve geldi. Hadi bakalım. Bugün ilk defa balsız deneyeceğim. Hindistan cevizi, muz, çilek. Taze çilek olduğu için taze koydum bugün. Ceviz ve fıstık ezmesi. Altta da sadece muz ve yulaf var. Başka hiçbir şey yapmadım. Bakalım bu şekilde yiyebilecek miyim? Evet. Kahvaltı bitti Aras'ın. Benimki başladı şimdi. Şöyle hazırladım. Aras'ınki de burada. Meyve suyu kaldı bir tek. Onu da bitiriyor benim oğlum, değil mi oğlum? Aferin Aras'a. Şimdi ben bunu bir yiyeyim. Sonra güne başlayabiliriz. Bu arada bugün hava yağmurlu. Sanki kış bitiyor artık, böyle yavaş yavaş <laughs> ilkbahara doğru ilerliyoruz. İnşallah öyledir. Şubat ayında da bunu dilemem çok komik ama olsun. Değil mi oğlum? O birazcık televizyon izliyor. Ben şimdi bunu yiyeceğim. Bugün bir de günümüz var zaten, oraya gideceğiz. Dışarısı çok karanlık. Hava yağmurlu olduğu için ben o yüzden lambayı açmak zorunda kaldım. Aras oyunlarına başladı. Ben dün boş durmadım. Aras'ın bazı oyuncakları vardı artık kullanmadığımız ya da hatıra kalmasını istedim. Onların hepsini ayırdım ve şu anda kullandığı bütün oyuncakları düzenledim. Onları bir hemen göstereyim Aras dağıtmadan. Burayı bu şekilde düzenledim. Önceden burada diş kaşıyıcıları, çıngırakları falan vardı. Bunlar mevcut olarak oynadığı oyuncaklar. Daha iyi oldu bu şekilde. Şuna maalesef yer bulamadım. Bu oyun odasının ürünleri. Burada gitarı var. Ama ona yer bulamadığım için orası şimdilik öyle kalacak. Burası zaten her zaman bu şekilde düzenliydi. Burada bir sıkıntı yok şu an için. Şurayı dağıtmadan göstereyim. Buraya bütün arabalarını dizdim. Meyveleri var. Burada ıvır zıvır oyuncaklar var. Yumurtalar, bultaklar falan. Evet. Sonra şu alttaki iki raf da Aras'ın. Geri kalan üst raflar benim kitaplarım ve Aras'ın eski kıyafetleriyle dolu. Bu rafı bu şekilde düzenledim. Böyle treni, helikopteri falan. Alt rafı da bu şekilde düzenledim. Çok güzel oldu. Benim içime sindi. Aras da istediği her oyuncağını rahatlıkla buralarda bulabilir artık. Bu şekilde yaptım. İlgisini çekmeyen kitapları ayırdım. Yırttığı bir iki kitap vardı. Onları da ayırdım.
Bir de oyun kartları vardı. Hani böyle görsel kartlar vardı. Onları ayırdım. Burayı da bu şekilde düzenledim. Biz çıktık, şimdi gidiyoruz. Eğer orada çekemezsem diye dedim ki şimdiden çekeyim. Bugün günümüz var. Söylemiştim zaten. Hazırlandım. Eşim sağ olsun <laughs> hazırlanmamı bekledi. Hemen saç makyaj yaptım. Arası giydirdim. Kendim giyindim, çıktım. Eğer çekebilirsem orada da yine çekerim. Görüşürüz. Salatalık aldım. Bizim evde en çok tüketilen şey salatalık. Bunu da zaten fark etmişsinizdir. Bir de eşim şunu çok beğenmiş. Tarabya'nın tam yağlı taze Antep peyniri. Bundan aldım. O sevdiği için. Aras'cığım da burada. Aras. Bir bak, bir bak, bir bak. Oradan değil, buradan. <laughs> Güzel mi? <laughs> Çok sevdi. Bir de orada arkadaşımız bir tane şey satıyordu. Yani almak isteyen olursa diye şöyle mumluk. Arkasında şöyle tea light mumlardan koymak için yer var. Bir de böyle çam ağacı falan var. Ben çok seviyorum. Yılbaşı konsepti falan da yapıyorum. Önümüzdeki sene inşallah bunu konseptimde kullanırım. Masa süsü olarak falan. Bunları aldım. Başka bir şey almadım. Bugün de menümde ne var? Dünkü karnıyarık pilav kaldı. Onları eşime koyacağım. Çünkü ben bugün çok ucunu kaçırdım diyetimin. Baya baya yedim yani. Hazır dedim, fırsatı da varken <laughs> çok yedim. Şöyle fasulye çıkardım. Yazdan annem bunları kurutmuş. Bana verdi. Onları güzelce suda haşladım. Şimdi sadece yağda bir kavuracağım. İçine birazcık sarımsak koyacağım. Ve üzerine de yoğurt dökeceğim. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ben bunu yiyeceğim. Eşim de karnıyarık ve pilavı yiyecek. Şimdilik bizden bu kadar. Ben önce bir şöyle evi hızlıca bir toparlattırayım. Daha sonra görüşürüz.
Selamlar. Konuştuğumuz gibi. Fat City. Banka burası. Kasa odası burası.
Fındık işini izliyoruz beraber, değil mi oğlum?
Güçlendirilmiş çelikten. Kaya gibi sağlam.
Çok severim de.
O yüzden bu bebekleri aldık. <laughs> Patlatarak gireceğiz ve ganimetle çıkacağız. Işıkları kapat, kapat! Muhtemelen farelerdir. Fareler mi dedin? Evet, ne var?
Eve geldiğimden beri çok bir şey yapmadım. Sadece hemen dünkü yemekleri ısıttım ve o fasulyeyi kavurdum. Kendim o fasulyeyi yedim. Eşim de karnıyarık ve pilavı yedi. Çok böyle bir açlık hissetmiyorum şu an. Orada bayağı çünkü yüklü yedim. <laughs> Şimdi hemen bir kahve yapacağım. Bulaşık falan yıkadım aslında. Şu an yemek bulaşıklarım da duruyor ama onlara şu an hiç bulaşmak istemiyorum. Evimi topladım biraz. Hala daha biraz dağınıklıklar var. Yarın hepsini halledeceğiz. Şimdi önce ben bir Türk kahvesi yapayım. Sonra bir kapanış yaparız artık. Ben kahveyi çok acı sevmiyorum. Eşim de aynı şekilde. O yüzden ben normal Türk kahvesinin içine biraz da dibek karıştırıyorum.
Şimdi bir göstereyim. Çok değil yani 2 kaşık normal kahve koyuyorsam bir kaşık da dibek koyuyorum. O şekilde yapıyorum. Bu arada benim kahve makinem Arzum Okka. Çok memnunum. Benim bunu kayınvalidem almıştı hediye. Çok da memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. İçerisinde süt de yapabiliyorsunuz. Su, süt, her şey oluyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şeker de atıyorum. Biz şekerli içiyoruz. Şimdi yerleştirebilirim. Uyarı veriyor zaten piştiğinde. Hemen şimdi fincanlarımı hazırlayacağım. Kahvelerimiz hazır. Bize afiyet olsun. Saat 11. Ben Aras'ı uyuttum ve geldim. Aslında mutfağım dağınık, evim çok dağınık, her yer toparlanacak. Aras'ın odası çok, oyuncaklar her yerde kaldı. Hiçbirini ellemedim çünkü gerçekten bugünü tatil ilan ettim. Ben de onunla beraber şimdi yatacağım, uyuyacağım. Yarın artık yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.